Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere altı bin liraya oyuncu bilgisayarı toplayacağız. Şu anda bu bilgisayarın verdiği F P S değerlerini ekranda görüyorsunuz. Ve dünkü videoda yorum atan, destek olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hepsinin yeri bende çok ayrı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ilk parçamızla başlıyorum. İlk parçamız anakartımız. Evet, anakartımız Gigabyte'ın B dört yüz elli modelli anakartı. Anakartı farklı seçebilirsiniz arkadaşlar. Bizim önerimiz, tavsiyemiz budur. Yani ne bileyim, fazla da yükseltmek istemedik fiyatı. Onun ötürü minimum düzeyde en uygun anakartı almaya çalıştık bizim sistemimiz için. Ve şöyle bir durum var arkadaşlar, ilerleyen dakikalarda söyleyeyim hatta. Şu anda söylemeyeyim ben onu. Bu sistemle ilgili ve yani bu sistem fiyat bandında toplanan bilgisayarlarla ilgili bir şeyler söyleyeceğim sizlere. Gerçekten çok önemli arkadaşlar, kaçırmayın derim. Neyse arkadaşlar, anakartımız buydu. üç bin altı yüz megahertz'e kadar RAM destekliyor. Biz zaten bunda üç bin altı yüz megahertz'te RAM kullandık arkadaşlar, bilginiz olsun. Ondan ötürü yani e, kafanızda herhangi bir şüphe olmasın yani. Şu olur mu, bu olur mu, bu anakarta uyumlu olur mu falan filan. Böyle yorumlar çok geliyor bize arkadaşlar. İşte abi yok, e, bu anakart şuna uyumlu mu falan filan. Yani arkadaşlar biz bir parça seçerken dediğim gibi her zaman uyumluluğuna bakıyoruz. Bakmak zorundayız zaten. Sonuçta sizlere en iyi, en uygun e, fiyat performans parçaları göstermek durumunda olduğumuz için yani bakmak zorundayız o uyumluluk mevzusuna. Neyse arkadaşlar, e, anakartımız buydu ve bir sonraki parçama geçiyorum. Bir sonraki parçamız işlemcimiz. Evet arkadaşlar, işlemcimiz A M D Ryzen beş üç bin altı yüz. E, şu anda bu işlemcinin fiyatı, yani şöyle söyleyeyim. Yani fiyatında biraz ama yani biraz daha düşük olabilirdi fiyatı. Aslında çok da yüksek bulmadım fakat diğer sitelere baktığınızda bin dört yüzün altında olmak çok güç arkadaşlar. Yani bin üç yüz lira bandına bir şey demem de bin dört yüz ve üzerine laf ederim yani gerçekten. Bu bile sınırı bizim için, öyle söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar bu sistemle yayın yapabilirsiniz, oyun videosu çekebilirsiniz. Yani bu sorularınıza cevaben söylüyorum ben bunu. Onun haricinde işte Photoshop yapabilirsiniz. Yani yaparsınız da yaparsınız arkadaşlar. Yani bu sistem her şey için uygundur. Fakat şöyle bir durum var. Yani bir yayıncı bilgisayar topluyorsanız, hadi oyun videolarına bir şey diyemem. Ama bir yayıncı bilgisayar topluyorsanız arkadaşlar, yani, e, bayağı bir büyük meblağları gözden çıkarmanız lazım. Öyle söyleyeyim sizlere. Yani bu şart artık, e, yayıncılar için. Yani bir yedi sekiz bin lira uygun diyebilirim bir yayıncı bilgisayar için. Yani böyle monitör falan derseniz on on iki bin liraya kadar çıkar bu fiyat. Ama onun haricinde yedi sekiz bin lira kasa için sadece uygundur. Yani yayın yapabilirsiniz öyle bir durumda ki benim sizlere tavsiyem şu anda yayın yapmak yani pek doğru değil ya. Sonuçta artık bu sektörde ünlü olmak, yükselmek çok zorlaştı arkadaşlar. Eskiden mesela bir şekilde yükselebiliyordunuz. Yani eskiden de çok zordu. Eskiden zor değil demiyorum. Eskiden de çok zordu. Ama şu an çok çok zorlaştı. Eskiden vardı bir milyon kullanıcı, şu an var bir milyar kullanıcı. Öyle düşünün, o mantıkla düşünün yani. Neyse arkadaşlar, bir sonraki parçama geçeyim ben. Bir sonraki parçamız RAM'imiz. Evet arkadaşlar, RAM'imiz sekiz gigabayt üç bin altı yüz megahertz RAM. Şimdi burada son bir adet ürün olarak gözüküyor fakat şöyle bir durum var. Ben bunun alternatifini koyacağım. Yani bu RAM'in aynısı olacak büyük ihtimalle.
Ve bunu stoğunu yenilerler diye düşünüyorum. Onu ötürü tercih ettim arkadaşlar. Şimdi bundan iki tane alıyorsunuz. Yani bizim sistemimizin fiyatı beş bin dokuz yüz kırk dört lira arkadaşlar. Yani tam altı bin lira bile değil. Ee, bu sisteme iki tane RAM dahildir arkadaşlar. Yani fiyata dahildir. Zaten RAM'i çıkarsak, yani orada bir parçada kıssak beş bin beş yüz lira falan oluyor. Yani daha uygun olabilirdi bizim için ama bizim tavsiyemiz iki tane almanızdır. üç bin altı yüz megahertz olması bizim için çok önemli çünkü anakartımız üç bin altı yüz megahertz'e kadar RAM destekliyor arkadaşlar. Yani bu hızı tamamıyla kullanmamız lazım. Anakartımızı tamamıyla değerlendirmemiz lazım. Ondan ötürü arkadaşlar tavsiyemiz üç bin altı yüz megahertz RAM kullanmanız. Sadece bu marka yani şart değil, farklı bir marka da olabilir. Ondan ötürü arkadaşlar bir numaralı tavsiyemiz budur. Ama tabii ki de bütçesi olmayan arkadaşlarımız olacaktır. Onlar için de bir tane bundan alabilir diyebilirim. Yani RAM on altı gigabayt şart değil ama yani bizim tavsiyemiz on altı gigabayt üç bin altı yüz megahertz sistemimizi canavar gibi performansını yükseltecektir diyorum arkadaşlar. Ve bir sonraki parçaya geçiyorum. Bir sonraki parçamız S S D'miz. Evet arkadaşlar, S S D'miz James Dunk'in dört yüz seksen gigabaytlık bir S S D'si. Yani buradan fiyat düşebilirsin. Aynı şekilde RAM'den fiyat düşebilirsin. RAM'den bir tane alabilirsiniz arkadaşlar. İşte James Dunk'in S S D'si kaç gigabayt? dört yüz seksen gigabaytı iki yüz kırka düşürebilirsin veya daha aşağı düşürürsün. Veya ne bileyim paran yoksa gider hard disk alırsın. Yani sistemin özellikleri gene aynı olur ama buralardan düşebilirsin demek istiyorum tabii ki de. Ama bizim tavsiyemiz bunları almanızdır arkadaşlar. Bütün parçalar birbiriyle orantılı olman. Yani bir parça çok düşük, bir parça çok yüksek oldu mu olmaz arkadaşlar. Yani uyum olmaz. Uyum olmayınca da pek performans alamazsınız. Ondan ötürü bu sistemin parçalarını tam almanızı tavsiye ediyorum. Fakat bütçesi olmayanlar dediğim gibi buralardan düşebilir. Bu arada James Dunk'in S S D'sine laf eden olabilir arkadaşlar. Ben kendim kullanıyorum, beğendim. Sizlere de öneriyorum. Tabii ki de kişiden kişiye değişecektir bunun görüşü ama benim görüşüm iyi bir marka olduğundan yana. Öyle söyleyeyim sizlere. Keşke bir de yani bu sponsorluğumuz falan olsa böyle tam detaylarıyla bir övebilsek onları. Ben sadece şu anda kullandığım kadarıyla önerebiliyorum sizlere arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, S S D'miz buydu. Farklı bir S S D öneriniz varsa yorumlarda kesinlikle linkini bekliyorum arkadaşlar. Yani sizden yorumlarda o kadar çok link bekliyorum ki her parçada aslında. Sonuçta ben diyorum her zaman, yani biz hiçbir zaman en iyisini yapmıyoruz ki bu video bence en iyisi bile değil. Yani hazır sistemler belki bundan daha iyidir arkadaşlar. Çünkü parçalar çok pahalı ve bu pahalı parçalar arasında sistem toplamak çok zor artık yani. Bu fiyat bandında kesinlikle hazır bilgisayar öneriyorum. Yani yorumlarda inşallah böyle biri gelip de demez yani işte gidin bunu alacağınıza hazır alın falan. Biz zaten söylüyoruz sizlere. Neyse arkadaşlar, bir sonraki parçama geçeyim ben. Bir sonraki parçamız ekran kartımız. Evet, ekran kartımız R X beş bin altı yüz X T modelli ekran kartı Sapphire'in arkadaşlar. Farklı bir model tercih edebilirsiniz burada fakat alanların yorumlarına bir baktım arkadaşlar. Yani beğenmişler. Evet. Driver konusunda zaten arkadaşlar yani bu e, A M D'nin problemidir bence ya. Bilmiyorum ama driver konusunda bir problem olduğunu yazmış bir arkadaş buraya. Onun haricinde yani görüyorsunuz, bakalım bir tanesini okumak istiyorum. Evet, beş bin altı yüz X T yazılım hataları ile ilgili birçok yazı görmüştüm. Siyah ekran, F P S falan, pardon, yani drop, oyundan atma gibi alırken biraz çekinmiştim. A M D ekran kartından fakat hiçbir problem yaşamadım falan filan. Yazılımları gayet iyi, stabil çalışıyor dedi. Onun haricinde sı-, sıcaklık altmış altmış beş civarında diyor. İyi. Soğutma sistemi de gayet yeterli falan filan demiş. Güzel yani arkadaşlar. Öneririm sizlere. Ee, onun haricinde burada da aynı şekilde birisi, e, bir şeyler yazmış. R T X iki bin altmış kullanmış. Onun haricinde evet. E, R T X iki bin altmış kullanmış arkadaşlar. beş bin altı yüz kullandıktan sonra onun yokluğunu hissetmemiş. Böyle bir yorum yapmış bu arkadaş da. Yani önerimiz, tavsiyemiz budur arkadaşlar. Tabii ki de farklı bir ekran kartı tercih edebilirsiniz. Bu sizin bütçenize bağlıdır ama bizim önerimiz bu arkadaşlar. Sonuçta bu bir sistem önerisi. Yani bu sistemi alacaksanız bunu almanız kesinlikle, e, şiddetle tavsiyemizdir. Ama tabii ki de fikirlerinize her zaman açığız biliyorsunuz. Yani biri, e, bir ekran kartı önerisi yaptığında ben onu açıklamaya bile ekliyorum ki çoğu zaman da eklemişimdir. Yani kaçınmıyoruz arkadaşlar, hatalarımızı görmekten hiçbir zaman kaçınmıyoruz. Hatalıysak hatalı olduğumuzu söylüyoruz her zaman sizlere. Neyse arkadaşlar, bir sonraki parçama geçeyim ben. Bir sonraki parçamız kasamız. Evet arkadaşlar, kasamız PowerBoost'un bence gayet şık ve meş bir kasa arkadaşlar. Yani bunu almanızı tavsiye ediyorum. Şu yönden tavsiye ediyorum. İtopya'dan alıyorsunuz bir. E, fiyatı da çok uygun iki. Onun haricinde gayet meş bir kasa üç. Zaten üçten fazla da yok arkadaşlar. Aslında çok överim bu kasayı da. Gerek yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. Beğenirseniz alın. Beğenmezseniz farklı bir kasaya yönelin ki bu kasa konusunda benim tercihlerimi almak zorunda değilsiniz. Yani kasa konusu arkadaşlar ucu açık bir konu. Yani mesela yoldan birini çevir, kırmızı rengini seçer. Başka birini çevir, mavi rengini seçer. Başka birini çevir, beyaz rengi seçer. Bu renkler ve zevkler grubuna falan giriyor herhalde, bilmiyorum ama onun ötürü yani, e, kasa konusunda pek, e, bir dayatmamız olmuyor yani. Hangisini isterseniz alın arkadaşlar. Kesinlikle bir, e, öneri olarak yani böyle kesinlikle bunu alın diye bir tavsiyemiz olmayacaktır sizlere. Ve bunun fiyatını düşebilirsiniz yani üç yüz doksan lira. Daha uygun bir kasa bulabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bir sonraki ve son parçama geçiyorum. Son parçamız güç kaynağımız. Evet arkadaşlar, güç kaynağımız F S P'nin altı yüz watt seksen plus'lık bir güç kaynağı, üç yüz seksen dört lira gibi bir ücreti var. Bence çok uygun, çok fiyat performans arkadaşlar. Gerçekten yani böyle biraz aştı kendini yani bu fiyat performans konusunda Elmacık sitesi. Ee, şu anda işte Rampage kullanabilirsiniz tabii ki de bu sistemde de, yani Rampage alan arkadaşlarımız da oluyor. Fakat Rampage yani bana göre F S P'den, e, biraz geride. Bana soracaksanız ki Rampage ürünlerini Everest'te yaptırıyor diye biliyorum. Yani, e, her ürününü Everest'te mi yaptırıyor bilmiyorum ama yani genel olarak bazı parçalarını, hatta benim kullandığım Rampage kullandığım için biliyorum arkadaşlar, Everest olarak geçiyor.
Ama sonuçta yani bir, e, bir marka yani nasıl desem sizlere, birine yaptırıyor ama kendi markasını basıyor veya işte farklı parçalardan seçiyor falan filan. Yani buna sadece Everest yapıyor diyemeyiz. Yani bunda Allah bilir kaç tane emek vardır tasarımı masarımı derken adamlar uğraşıyordur yani bir şekilde. Neyse arkadaşlar, sitemiz bu kadardı. Şimdi öneri olarak bir monitörümüz olacak sizlere. Öneri monitörümüz H P'nin arkadaşlar yüz kırk dört hertz bir milisaniye gecikme süreli. Yorumlarına gelecek olsak arkadaşlar hepsi çok iyi diyebilirim. Yani bakalım bunu yakın zamanda mı aldı? Bu fotoğraf sanki burada yoktu. yirmi bir Haziran'da almış. Yok o zaman bu fotoğraf burada vardı büyük ihtimalle ya. Aynen. Bu fotoğraf burada vardı. Ama ee, herkes beğenmiş arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere yani. Alan almış ve hepsi de neredeyse beş yıldız vermiş. dört yıldız veren mi vardı? Evet, dört yıldız falan falan. Evet, yeğenim e, videolardan etkilenmiş. dört hertz diye tutturdu. Bana kalsa yetmiş beş hertz yeterli falan filan. DisplayPort kablosu gelse iyi olur falan filan demiş. Tabii ki de beğenmemiş olabilir. Şahsen bana da DisplayPort kablosu gelmese ben de belirtirdim yorumlarda yani neden yok derdim. Mesela benim aldığım monitörde DisplayPort kablosu vardı yani H D M I var mıydı bilmiyorum ama sanırım H D M I de vardı. DisplayPort şart ama arkadaşlar yani yüz kırk dört hertz tam anlamıyla almak için şart diyebilirim. Neyse arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.